Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Karaca Black Swan altı kişilik kahve fincan setini tanıtmaya çalışacağım. yüz altmış dokuz liraya aldık. Ürünün görselliğini size göstereyim bir. Açalım koruma bariyerini. Fincanları bir şöyle göstereyim ki önce duruşu nasıl. Zaten bir kahve, bir porselen bakarsınız, hani porselen mi değil mi? Bir de yani güzelliğine bakarak alıyoruz. Ondan sonra farklı bir kalite aramıyoruz zaten. Gördüğünüz üzere porseleni gayet güzel, hoş, elde tutulabilirse gibi baksanıza. Gayet ergonomik. İçi ise daha fazla kahve alabilecek gibi düşünüyorum ben. Ee, daha derin çünkü. Ee, bir hemen alt tabağına da bakalım. Alt tabağını gördüğünüz üzere parlaklığını görüyorsunuz. Parlaklık önemli. Hatta mesela kahve fincanlarında da parlaklık bayağı iyi. Hemen bir şöyle kahve tabağına koyalım. Şöyle bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın efendim.